Çınar'la vs atacağız. Sonunda girişi düzgün yapabildik.
Evet hadi.
Bravo bize.
Tık. Hop gidiyordum haritadan. Neredesin sen? Uf. Dur bekle. Ben envanter düzeni yapacağım. Bir envanterim çok kötü. Tık. Neredesin? Çok kötüyüz. Dur bekle bekle bir elimi ısınacağım. Bir dur elimi ısınacağım. Oo. Nerede? Ben değişik bir şeyim var. Değişik bir aletim vardı benim. Silah arıyorum. Benim o silah nerede ya? Değişik bir tane pompalım vardı benim. Taramalı gibi de bir yandan böyle ama pompalı. Burada olması lazım. Aynen bak bu. Tamam kanka ben hazırım.
Ben de hazırım.
Değişik bir silah var. Bir bu silah deneyebilir miyim be? Oha. Sen neyle uçuyorsun? Oha bende taramalı var. Bende pompalı ama taramalı var.
Güzel XP kasılıyor ha.
Evet fark ettim.
Arkadaşlar bu arada videonun sonunda haritanın adını vereceğiz. Siz de buraya girip vs atıp XP kazanabilirsiniz. Hadi.
Hep sen mi yapacaksın B taktik?
Allah kahretsin. Bir dakika.
Yes.
Loot'um değişti.
<laughs> Budur.
Şunları koyan kişinin
Fark ettim sana. O yüzden yes dedim ya.
de
Çok rahat aldım biliyor musun? Seni <laughs> tık tık vurdum gittin.
neden acaba? Çok merak ediyorum. Bir dakika. Vurma vurma. La vurma.
Kanka direkt o eşya odasına ışınlanabiliyorsun direkt.
Ne, nasıl?
Basmaya direkt buraya ışınlanmanı sağlayan bir tane geçit var.
Ama ben şimdi seni almadım.
Ben havayı değiştireceğim kanka. Nasıl değişiyor ya? Ben bunu istiyorum. Ha bak havaya bak artık. Artık dünyadayız. Böyle eğlenceli değil ya. Bu silahları bırakalım bence. Normal oyna. Bu yumruklar oyunu çok kolaylaştırıyor.
Hangi silahları? Bence de. Testereyi at.
Testereyi al, yumruğu bırak.
Hayır. İki hepsini. Tüm sadece silah alacağız.
Tamam o zaman özel güçleri kapatıyoruz.
Ne özel gücü?
Bunlar mantıken özel güce giriyor. Değişik değişik şeyler ya.
Ha.
Bir de şunu alayım. Güzelinden bir Scar yok mu ya burada?
Şimdi bunu al. Bunu da al.
Scar iyi Scar. Scar'a bir dürbün takıp geliyor.
Arbalet alabilir miyim? Arbalet alabilir miyim?
Arbalet yok ya. Mantıken şey ya o da.
Ha. Tamam o zaman. Ne kadar zormuş.
Arbalet de güçlü bir şey ya. Bende değişik bir silah var. Pompalı ama tarıyor.
Güzel.
Gel göstereyim.
Yok istemez.
Bak pompalı ama tarıyorum böyle.
Ha o şey. Şu mu? Ya bu değil ya bir dakika.
Bam. Hadi ya başlayalım artık. Videoda VS'lere başlamadık 5 dakika oldu hadi.
Ya bir dakika ya.
Zaten videoyu çekeceğiz 10 dakika. Hadi hadi artık başlayalım yani.
Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika. Seni almak için
Havada şöyle tak diye indireceğim seni ha bak çok iyi. Gördün mü benim hareketi? Havada mermi molası dur mermi yeniliyorum dur.
mola. Şey var mısın? Şimdi oyuna şöyle bir şey gelecek. Bir dakika. Öl bir.
Direkt senin yanına gelebiliyorum yapı yaparak.
Ha gel o zaman.
Lan bak o kadar yol çektim gördün mü?
Ne gelecek kanka oyuna? Söylesene oradan direkt.
Dur. Gel gel. Şimdi şöyle Fortnite Chapter 6'da ne?
Bu yapı kapandı. Yapı kapanıyor buraya gelince. Aynen. Göstersen ben buradayım, izliyorum seni.
Şimdi
Sen beni öldürmen lazım benim orayı.
bir dakika öldüreceğim. Ama şöyle.
Kendini öldürme yolu var mı?
Evet, yeniden doğ de.
Testere yasak demiştin.
Yeniden doğ de.
Nerede?
Şey ayarlara gel.
Ayarlar.
Yeniden doğ.
Haritanın ayarları mı? Oyun ayarları mı?
Hayır. Şey oyun ayarları. Menüye gel. Yeniden doğ.
Nerede? Ben gördüm. Geldim. Testere yasak demiştik ama.
Tamam tamam gel bir. Ben bunu önsüne aldım. Gel. Şunu seç.
Dur bir dakika, bu senin neyse. Neyi seçeyim?
Seç şunu.
Start on. Start on. Oo, FPS kamerası.
Ya. Bak oyuna bu gelecek. Bunu göstermemiz lazım.
Nişan alınmıyor.
Ne?
Nişan alınmıyor. Oğlum birinci kamera çok iyi lan.
Alınıyor alınıyor bir de. Gel. Ya bak. Bak.
Ben nişan alamıyorum bu arada. Nişan tuşu çalış. Nişan tuşu pompalıda çalışmıyor.
Oğlum bakar mısın? Call of Duty gibi.
Call of Duty oyunu aynen.
Oğlum aşırı garip ya.
Yapı yok. Ya birinci ha. Sonra yapıyoruz hemen.
Bir dakika yapı yapınca nasıl oluyor?
Oha, çok iyi yapı yapılıyor. Harbi güzelmiş ha, teşekkürler. Zaten haritayı yaptıysak bunu da yapmamız lazım mantıken.
Bir dakika ya bir dakika.
Böyle alışım yok mu sene? Lan çok değişik görünüyor. Of.
İşte bu.
Ah.
Ben FPS'ci adam.
Ben yapı yaptım her şeyi oraya.
Bug'lı birazcık. Onu fark ettim. Bak,
Biraz değil mi? Böyle bir donuyor. Bazı silahlar nişan almıyor bende. Biraz saklandın mı oraya?
bak. Bir dakika.
Gel böyle diğer silahlarını da deneyelim. Testereyi merak ettim bunda.
Alalım.
Testereyle şu yumruğu al kanka, yumruğu.
Oo. Yalnız testere de pek iyi çalışmıyor çünkü. Dur lan. Yumurta nasıl acaba?
Yumruk nerede? Yumruk nerede? Burada. Bakayım yumrukta nasıl? Testerede nasıl? Ha, testerede üçüncü şahısa gidiyoruz.
Testere.
Aynen. Ama testereyle saldırırken çalışıyor bak.
Şey bu arada
Michael Myers gibisin. Kanka testereyi bırak ya. Testere hiç güzel olmuyor.
var ya, bence şey yapalım. Videonun başlığı FPS modu koyacağım ben.
Tamam.
VS değil de. Bence sen de öyle yap.
Tamam. Gel bir VS'mizi atalım üzerine. Oo, yumruk da güzel çalışıyor.
Ya.
Ya yapıyı niye bozdun? Canım çıktı benim o yapıyı ben.
<laughs> Yalnız şey
Ne?
diyeceğim. Bazı insanlar da bence mide bulanıklığı yapabilir. Hani silahla
Evet bak GTA 5'in birinci FPS modu mesela bazı insanların midesini bulandırıyor.
ya o ayrı bir seviyede. O çok şey kötüydü ya. Yani güzel ama bayağı. Mesela şey arabadan atladığı zaman ya arabadan hani üçgene basıp atlıyorsun ya. O zaman geçmiş olsun. Mide bulantısı garanti oluyor. Yani GTA oynayanlar anladı benim.
Oğlum benim yapı hızını görüyor musun ya? Yapı yapmak eğlenceli bu arada. Kazma kullanmak falan da güzel.
Bir dakika, ben kazmayı denemedim. Nasıl? O iyiymiş.
Kazmayla bak kırsana böyle. Önünden geçiyor böyle kazman zıp diye.
Ya, ne kullanıyorsun sen ya? Ben de.
Niye benim yanımda deniyorsun kanka?
Allah belanı.
Ha, şimdi aldım seni, şimdi aldım seni, şimdi aldım seni. Hayır. Hayır. <laughs> Ya Allah'ın. Ya korkak herif ya.
Bob.
Lan dürbün açılmıyor silahlarda.
Abo.
Ya hasar yemiyor çakal. Kanka dürbünün hiçbir anlamı kalmadı bu arada.
Ya öyle ama yani kısa süreliğine gelebilir. Eğlenceli olabilir. Kısa süreliğine.
Biz hani bir saat falan böyle oynanmaz.
Yani
Kafan karışmaya başlar. Bilirsin. Ya sıkacakken niye içeri girersin ki? Hayır. Taktiğimi anladı. Taktiğimi anladı. Evet, çok fena anladı.
bunu tek bilen sen değilsin arkadaşlar. Bu pompalı.
Arada bir üçüncü, üç şeye geçiyor. Üçüncü şahısa.
Evet ya, değil mi?
Bu zaten deneme aşamasında. Duydun mu kanka?
Aldım kanka seni.
Hayır hayır, deneme aşamasında bu mod.
Evet. Zaten beta gibi bir şey yazması gerekiyor orada. Yazmıyor mu ki?
Aa yaz, ben dikkat etmedim. Şey yani
İksir içilmiyor kanka. İksir içilmiyor.
canın iksire ihtiyacın yoktur bence.
Benim kalkanım kanka, benim kalkanım 65. 100 olmadı seni öldürünce. Gel çık öldüreyim ben seni.
Sorunluyum. Hayır.
<laughs> Evet. Tamam hadi ben gidiyorum.
Dur, silah seç. Silah seçeceğim. Ay kafam gidiyor ya. Bir gidip gidip geliyor kafam.
Evet o değişik, orası değişik, kabul ediyorum.
Şunu alacağım. Abi şu şeye bak.
O Fortnite'da ben böyle bir şey bilmiyordum ama yani güzel olmuş.
Ya bu sadece birkaç oyunda vardı. Yani birkaç özel oyunda vardı. Şimdi her oyuna ekliyorlar. Yani yaklaşık.
Ama bu beta aşamasında gibi sanki ya. Bu Fortnite'ın kendi özelliği mi?
Kanka bu şey getirecekler. Daha gelmedi. Getirecekler.
Böyle bir şey gelirse ben böyle oynamam ha bu arada. Bunu bir değiştirmeleri lazım. Ben böyle oynamam çünkü. Üçüncü şahıs oynamak daha karlı.
Hem skinlerin bir şey bir elde tutarı kalmıyor.
Ha şey modu yaparlarsa olur ama güzel olur. Bir de o zaman kostümlerin bir anlamı kalmaz ki.
Evet işte mesela skinlerin ne için
Bir de ayrı bir takım yapabilir, ayrı bir maç yeri yapabilirler. Yok FPS maçı diye sadece FPS oynarsınız.
olabilir çünkü şey yani skinlerin bir anlamı kalmayacak.
Çünkü bu normal Battle Royale'de bu hiçbir işe yaramaz biliyorsun.
Karakterlerin.
Normal Battle Royale'de üçüncü şahıs oynayan bir adamla birinci şahıs oynayan bir adam arasında dağlar kadar fark olur. Direkt alır üçüncü şahıs oynayan.
Hayır. Gece oldu.
Kanka ben bunu sevmem, ben bunu sevmem. Dur dur bekle. Havayı dünya yapsana. Bulutlar geçiyor.
Nasıl oldu?
Bulut bulut. Dur bulut. Ya bulut yapacağım dur.
Beni yenersen. <laughs>
<laughs> Şimdi sana uzaktan sniper'la gideceğim neyse.
Şu nasıl? Oo bu güzelmiş.
Bu güzelmiş.
Bu kalsın.
Silah değişti. Vallahi silah değişti. Vallahi silah değişti. Bittim.
Gel buraya. <laughs>
Ha, gel. Ha, ne oldu ne oldu ne oldu? Lan iğrenç şeyler olmaz ama yani.
Hadi çık bakalım.
<laughs> Çık dışarıya oynayalım.
Akşam. Aha testere aldı. Abim kızıyor.
Yok ben testereyi bıraktım. Testere bozuk oluyor.
Aha, tamam o zaman. Gel hadi.
Abi modifiye edilmiyormuş. Hazırım tamam, bir dakika bekler misin? Kaçtım. Kanka bak arada bir üçüncü şahısa gidip geliyorum.
Ben de.
Nasıl ya?
Tabii canım.
FPS modu güzelmiş ha. Mermi yenilemesi yarım saat sürmeydi daha iyiydi ama. Kanka ya şu taramalı pompalı oyun çok kolaylaştırıyor, onu bıraksak mı?
Ya yerim. Sabahtan beri.
Sadece birbirimize sıkıyoruz ve alıyoruz. Sadece şu hareket, hani sadece bu hareketi yapıyoruz.
Ama
Bence bunu yapmayalım. Bırakalım bu pompalıyı.
yok be kanka, eğlenceli bence.
Ben bu birinci FPS'ten çıkacağım ya, sıkıldım. Bu uzun süreli oynanacak bir şey değil.
Kanka ben video onun için yapacağım. Yani sen VS olarak yap istersen. Ben ama FPS modunu şey göstermek için.
Tamam ben de FPS moduna girdim.
Bence izlenebilir. Yani
Kanka şu taramalı pompalıyı lütfen bırak. Çok sıkıcı oluyor.
çok eğlenceli oluyor bence.
Sadece sıkıyoruz lütfen.
Kanka sen avlasaydın beni eğlenceli olurdu. Bak.
Kanka harbi çok kolay oluyor ya.
Yok mu kanka?
Taramalıyı bırakalım. Sniper fight'ına bile razıyım ama buna değilim. Ya bak buna değilim diyorum, inadıma sıkıyorsun onunla.
<laughs> Kanka FPS modunun en iyisi. Umarım Chapter 2'de bunu geri getirirler.
Bu Chapter 2'den kalma mı? Umarım getirmezler bu arada.
Ben öyle biliyorum.
Hile gibi oğlum bu silah.
Hayır kanka, hile gibi değil.
Sen rakibinle karşılıklısın böyle. Ha ama şey olur, boss'a bir boss'a verilir. Hani bir boss'a alırsan geliyor falan, efsanevi. Olur öyle.
Evet. Bence de öyle yaparlar.
Ama normal normal bir silah olarak sakın eklemesinler. <coughs> Hile açmış gibi oynuyorsun bu silahı alınca.
Hakikaten ha. Sokaktan geçen insan bile bununla win alır.
Hayır ya. Oha, 32 18. Ha, lütfen şu pompalıları artık bırakın.
Yok kanka, ben pompalı fight atıyorum sen. Baba, baba.
Ya bak şu pompalıyı bırak lütfen.
Niye çok eğlenceli?
Biraz sıkılmaya başladım ama ben ya.
Kanka aşırı TP veriyor bu arada ha. Tamam tamam, bırakalım. Gel bırakacağız. Gel. At bakayım.
Ama onun yerine başka bir şey al.
Ben de alacağım. Pompalayacağım. <laughs> Ya da bir dakika. Bir dakika, bir silah deneyeceğim. Yok. Kötü. Bak. Çok şey
Bak dash atarken şu eldivenle üçüncü şahısa geçiyor. Sen ne kullanıyorsun?
tak tak
Ne?
tak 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 kullanıyorum.
Tak tak ne oğlum?
Gel göstereyim. Eski Fortnite'çılar biliyor.
Tamam ben.
Bak şurada.
Geldim, hangisi tak tak?
Nerede lan? Şurada bir şey. Ay burada değil. Ha şu. Tak tak bu.
Ha ben bu silahı biliyorum. Yeniden de görmüştüm.
İşte yeniden de var zaten eski silah.
Taktiksel diyor, tak tak demiyor ki.
Ya kanka ben tak tak diyorum. Birçok insan tak tak diyor.
Bu arada bunun bir tek mavisi mi var?
Evet.
Neyse hadi.
Tekma.
Bunu ben yeniden de kullanıyorum. Oğlum bir şey diyeceğim, bu yavaş sıkıyor. Ama fazla vuruyormuş, tamam.
Tak tak kanka tak tak indiriyor.
Olayını anladım ben bunun.
Tak tak hani tak tak. Öyle.
Anladım anladım, tak tak indiriyor.
Ya.
Kanka bence bitirelim, video 21 dakika olmuş.
Ben de demin dakika.
Gel bitirelim gel.
Bak. Dur. Yap.
Ha, tak takladım seni. Gel kanka, videoyu bitirmek için pis yapıyorum. Gel piste gel. Bitirelim şurada videoyu. Hadi videoyu da bir şahıs bitirelim.
Birinci şahıs başladık. Birinci şahıs bitiriyoruz. Ay. Bir gelsene.
Birinci şahıs bitiriyorum bak. Ben sana basarak bitiriyorum. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.